Seçim öncesinde, Amerika Birleşik Devletleri ve AB ülkelerinin müsteşarları, maslahatgüzarları ya da büyükelçilerinin ayrı ayrı Samsun'a geldiklerini geçmişte de görmüştük... Bu defa farklı... Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut ve beraberindeki Avusturya, Fransa, Belçika, Lüksemburg, Romanya, Litvanya, Hırvatistan, Çekya büyükelçileri ile Portekiz Maslahatgüzarı'nın bir heyet halinde Samsun'a gelmesi, asıl niyeti örtmek içindir! Yani, mesele Samsun'un ekonomi, sanayi ve ihracat potansiyeli değil, şehir dinamiklerinin seçim öncesinde nabzını tutmaktır! Ziyaretlerin basına kapalı olarak gerçekleştirilmesi ve görüntülerin delegasyon görevlileri tarafından paylaşılmasının nedeni de budur! Heyetin edineceği bilgiler ışığında hazırlanacak rapor doğrultusunda, Avrupa Birliği'nin seçimlerdeki tavrı belirleyici olacaktır! Elbette AB ve Amerika Birleşik Devletleri bununla da kalmayacaktır! Bazı araştırma şirketlerine anketler yaptırdıkları da bilinen bir gerçektir! Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, TOGG açılışındaki "6 ay" ifadesi de Türkiye'nin vaktinden önce bir seçim dönemine girdiğini açıkça göstermektedir! Daha önce Nisan ya da Mayıs'ta zamanından önce seçim olabileceğini yazmıştım! Büyükelçilerin ziyaretiyle bu ihtimal daha da güçlenmiştir! Bu da seçim çalışmalarında hareketin hızlanacağını göstermektedir! Hayırlısı olur inşallah.